El işaretleri. Vinç operatörü kancayı, forklift operatörü çatalı, iş makinesi operatörü yükü veya ataşmanı görmediği durumlarda iş makinesini doğru bir şekilde yönlendiren bir yardımcı, işaretçi, serdümen, bayrakçı veya rigger olmalıdır. İşaretçi, operatör ile iletişimini sözlü, telsiz ile veya sözsüz el işaretleri ile sağlamalıdır. Sağlık ve güvenlik işaretleri yönetmeliğine göre el işaretleri, avuç içleri öne bakacak şekilde her iki kol yere paralel ise başla, hazır ol, başlama komutunu göstermektedir. Avuç içi öne bakacak şekilde sağ kol yukarı kalkık ise dur, kesinti, ara, hareketi durdur anlamına gelmektedir. Her iki kol göğüs hizasında eller kenetli ise tamam, işlemin sonu anlamına gelmektedir. Sağ kol avuç içi öne bakacak şekilde yukarı kalkıkken yavaşça daireler çizer ise kaldır anlamına gelmektedir. Burada daire hızlı çizerse hızlı kaldır anlamına gelmektedir. Sağ kol avuç içi içeri bakacak şekilde yere doğru indirilmişken yavaşça daire çizerse indir anlamına gelmektedir. Eğer bu daire hızlı çizer ise hızlı indir anlamına gelmektedir. Mesafe her iki elin arasındaki boşlukla ifade edilir. Düşey mesafe. Her iki kol avuç içleri yukarı bakacak şekilde bel hizasından bükülüyken kollar dirsekten kırılarak yukarı hareket eder ise ileri anlamına gelmektedir. Her iki kol avuç içleri aşağı bakacak şekilde göğüs önünde bükülüyken kollar dirsekten kırılarak yavaşça gövdeden uzaklaşır ise geri anlamına gelmektedir. Sağ kol avuç içi yere bakacak şekilde yere paralel sağa uzatılmışken sağa doğru yavaşça ve küçük hareketler yapıyor ise sağ anlamına gelmektedir. Burada dikkat edilmesi gereken husus işaretçinin sağı. Sol kol avuç içi yere bakacak şekilde yere paralel sola uzatılmış iken sola doğru yavaşça küçük hareketler yapıyor ise sol anlamına gelmektedir. Burada dikkat edilmesi gereken işaretçinin solu. Eller arasındaki boşluk mesafeyi ifade eder. Yatay mesafe anlamına gelmektedir. Avuç içleri öne bakacak şekilde her iki kol yukarı kalkık ise kes, acil dur anlamına gelmektedir.